Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Esselamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daimen. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der: Bu camit, hayatsız, şuursuz, mütemadiyen çalkanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüz binler hakimane ve rahimane ve sanatkârane işler ve ihsanlar ve imdatlar bilbedahe ispat eder ki, bu çalışkan rüzgarın ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok. Belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi. Hava içinde cereyan eden her bir emri Rabbani'yi dinler, itaat eder ki, bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkihine ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr-ü seyahatına ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz, telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve müvellidül humuza, oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirinin misli iken zemin yüzünde yüz binler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemali intizam ile bir desti hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tasrifir riyahi ve sahabil musahhari beynes semai vel ard ayetinin tasrihiyle, rüzgarın tasrifiyle hadsiz Rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teshiriyle hadsiz rahmani işlerde istihdam ve havayı o surette icat eden ancak vacib-ül vücud ve kadir-i külli şey ve alimi külli şey bir Rabbi Zülcelali vel İkram'dır der, hükmeder. Sonra yağmura bakar, görür ki Yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşhaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki, fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene ve intizamlarını bozmuyor. Katreleri birbirine çarpıp, birleştirip zararlı kütleler yapmıyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz müvellidülma ve müvellidülhumuza, hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su, yüzbinlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur ancak bir Rahman-ı Rahim'in hazine-i gaybiye-i rahmetinde yapılıyor ve nüzuliyle وَهُوَ الَّذ۪ى يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra Rad'ı dinler ve berke, şimşeğe bakar, görür ki bu iki hadise-i acibe-i cevviye tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdih ve yekâdu sena bergihi yazhebu bil ebsar ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten birden harika bir gürültü ile cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulümetli cevvi ışıkla doldurmak ve dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor.
Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar, bir müdebbiri hakim tarafından istihdam olunuyorlar.
Diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı cevviyeyi tedbirden terekküp eden bir hakikatın yüksek ve aşikar şehadetini işitir. Amentü billah der, birinci makamın ikinci mertebesinde. La ilahe illallahul vacibul vücudi lezî delle ala vücubi vücudihi cevvu bi cemî'i mâ fîhî bi şehâdeti azameti ihâtati hakikati teshîri ve tasrifi ve tenzili ve tedbiril vasi'atil mükemmeletil bil müşahede fıkrası bu yolcunun cevve dair mezkûr müşahedatını ifade eder. İhtar. Birinci makamda geçen 33 mertebe-i tevhidi bir parça izah etmek isterdim. Fakat şimdiki vaziyetim ve halimin müsaadesizliği cihetiyle yalnız gayet muhtasar bürhanlarına ve mealinin tercümesine iktifaya mecbur oldum. Risale-i Nur'un 30, belki 100 risalelerinde bu 33 mertebe delilleriyle ayrı ayrı tarzlarda her bir risalede bir kısım mertebeler beyan edildiğinden tafsili onlara havale edilmiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yakında askerliğim var. Cumartesi günü saat 2.30 sularında yolcuyum. Hatay İskenderun Deniz Komutanlığı Kuvvetleri olarak görev yapacağım 6 ay inşallah. Hakkınızı helal ediniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.